Tuvalet ihtiyacı için indiği çayda mahsur kalan vatandaş tedbir amaçlı Burdur Devlet Hastanesi'ne götürüldü.
Tuvalet ihtiyacını gidermek için indiği Burdur çayında mahsur kalan alkollü Ali K, sağlık, polis ve itfaiye ekipleri tarafından bulunduğu yerden çıkarıldı. Edinilen bilgilere göre Burdur Eski Hububat Pazarı yakınlarındaki çay içerisinde yerde yatan bir vatandaş olduğu ihbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler alkollü bir kişinin tuvalet ihtiyacını gidermek için indiği çayda dengesini kaybederek düştüğünü ve ayağa kalkamadığını belirledi. Sedye ile ambulansla taşınan Ali K, tedbir amaçlı Burdur Devlet Hastanesi'ne götürüldü.